Gölge gerçekten bunu bitirdi. Şapşal. Bu kadar komik olan ne? Kendine bak. Şu anda bulunduğun üzücü duruma bak. Etrafına.
Gerçekten Maria'nın bunlardan herhangi birini onaylayacağını mı düşünüyorsun? Onun değerlerine yaptığı şey o bunu yapmazdı.
Hayır, bundan nefret ederdi. Senden nefret ederdi. Eğer şu anda bu halini görseydi, onun yerine senin vurularak ölmeni isterdi. Beni tanıdığını mı düşünüyorsun? Sen kimsin de onun adını anıyorsun? Sen kimsin de bir şeyi yargılıyorsun? Bir şapşal gidelim öyle mi? Çok pişman olacaksın Kirpi. Hala burada olduğunu düşünüyorum. Sanırım seni yenmem gerekecek. Onu geri getir, sana her şeyimi vereyim Kirpi.